Aklı reddeden bir kimse dinini reddetmiştir. Bakın, aklı reddeden bir kimse dinini reddetmiştir. Tecdid iman, tecdid nikah gereklidir ona. Biz vahyi anlamada akla ihtiyacımız var. Vahyi yaşamada akla ihtiyacımız var. Eğer akıl olmazsa vahyi anlayamaz, vahyi yaşayamaz hale geliriz. Bir Müslümanın akıl nimetine karşı olması düşünülemez. Bu ağır bir suçlama, bu haksız bir suçlama. Birileri cehaletinden, cahilliğinden dolayı aklı reddetmiş olabilir. O da vahye tabi olduğunu göstermek içindir. Evet, Hazreti Ali Efendimizin sözüdür ya. Der ki mest edecek olsaydım, aklıma uyacak olsaydım, ben ayağımın altını mest ederdim. Ama gördüm ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ayağının üstünü mest ediyor. Bakın, akla uysaydım der, ayağımın altını mest edecektim. Ama gördüm ki Allah Resulü ayağının üstünü mest etti. Bakın, vahye tabi olmak budur. Biz Peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinden gördüğümüz gibi ibadet ederiz. Vahye tabi olmak budur. Biz o namazı nasıl kıldıysa öyle kılmaya gayret ederiz. Vahye tabi olmak budur. Kur'an bize ne emrettiyse biz ona tabi oluruz. Vahye tabi olmak budur. Akıl o vahyi anlama ve yaşamada en önemli zeminimizdir. Akılsız bir kimse sorumsuz kimse. Din akıllılaradır. İman akıllılaradır. Akılsız bir kimsenin cezai ehliyeti olmadığı gibi dini ehliyeti de yoktur.